Size yeni bir alan tarama tanıtıyoruz. PLOUTOS PP 900. PLOUTOS PP 900 6 programlı olup Gold altın, Silver gümüş, Diamond elmas, Cave boşluk mezar mahzen, Coins para, gümüş paralar, sikkeler vardır. Onu bulmak içindir. Nugget Gold. Nugget Gold dediğimiz parçacı altınlar. Gölde, derede, nehirde işlenmemiş altınlar. Böyle leğeni takıp böyle eleme yapıp o şekilde eledikleri altınlar gold dedikleri. Buradan da 5 metre, 10 metre, 15 metre, 20 metre derinlik alabiliyorsunuz. Yeni bir model. 9 volt bataryayla çalışıyor. Askı aparatı var. Şurada haznesi var. Çeyrek altın veya altına benzer maddeleri buraya takıp arayabiliyorsunuz aynı zamanda. İki türlü, yani bir cihazda iki tane şey arayabiliyorsunuz. Yeni bir model. Dışarıdan ithal ettiğimiz bir cihazdır. Güzel bir cihaz. Arkasında mineral etkilenmesin diye kömürler var. Hani kimisi diyor yok hap koydum, ilaç koydum bilmem. Öyle bir şey yok. Haptı, ilaçtı. Bunun arkasında bildiğimiz kömürler var. O kömürler mineralleri etkilenmesini, etki yapmamasını sağlıyor. Yani ilaç koydum, bir hap koydum, böyle bir şey yok. Bunlar hikaye. Şimdi size çalışmasından bahsediyoruz. Biz bunları test amaçlı size gösteriyoruz. Bunlar yeni gömüden ziyade oksitlenmiş altın. Altın oksit yapmaz. Ama altını koyduğumuz zaman oksilasyon yapıyor. Onun etrafında oksilasyon yaptığı zaman onunla birlikte şua yayıp topraktan onu alabiliyorsunuz. Biz sadece burada bak tekrar tekrar söylüyoruz. Test amaçlı. Yani biz nasıl çalışacağını, nasıl gideceğinizi, nasıl edeceğinizi biz size bunları anlatıyoruz. Demeyin ki ya ben de koydum yeni gömü göstermedi filan. Zaten yeni gömüden ziyade tekrar ediyorum oksilasyon yayıyor. Buna oksilasyonla birlikte o şua yayıyor, o altına almış oluyorsunuz. Bunu artık öğrenmeniz lazım bunu. Şimdi size anlatıyoruz bunu. On off açtık. Buradan gold'u alıyoruz. Gold'umuzu alalım. Gold, altın. Metrajını da alıyoruz buradan. Açalım tekrar. 10. 5 metre yeterli. Bu kompütörlü olup 5 metreye aldık. Buradan eğer çok derindeyse 10 metreye alabiliyorsunuz. Yeni bir modeldir bu. PLOUTOS PP 900. LED'lerle yanıyor. Güzel bir cihaz. Türkiye'de ve dünyada ilk defa. Bakın Türkiye'yi bırakın, dünyada ilk defa. Zaten bizim İran, Azerbaycan, Hindistan bunlar bizden talep etmektedir. Biz bunları posta PTT aracılığıyla gönderiyoruz. Alabiliyorlar. Dışarı ihraç ediyoruz. En çok sattığımız cihazlardan bir tanesi. Bu da Neo. Yeni bir model. PLOUTOS PP 900. Bunlar sökülebiliyor. Burada kablosu var. Kabloyu buraya takıyorsunuz. Burada haznesi var.
Haznesine isterseniz altın, gümüş de koyabilirsiniz. Bunu çıkartıp bu şekilde iki türlü. Bunu da söküp bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Ama altın koymanız lazım. Yok ben altın koymuyorum dersen kablolu bu şekilde de kullanabilirsiniz rahatlıkla. Antenleri açılabiliyor. Metre buradan derinlik alabiliyorsunuz. Kaç metre isterseniz. Güzel bir cihaz. Bunun size bir çalışmasını test amaçlı tekrar gösterelim. Altınımızı atalım oraya. Belli bir süre açalım. Şu antenimizi de açalım. Test amaçlı bir gösterelim böyle. Bunu tuttuğumuz zaman antenimiz frekansını oraya çukura gösterdi. Buradan aldık bakın arkadaşlar. Buradan alıyoruz. 5 metre sola gidiyoruz. Duyulsun diye anlatıyorum tekrar. 5 metre sola. Tekrardan 5 metre soldan da buradan tutuyoruz. Bakın istikamet aynı bölgeye aldık. Buradan tutmuştuk. 5 metre sağa tekrar gidiyoruz. 3 bölgeden almış oluyoruz. Bak 3 bölgeden ki doğrulayalım orayı. Aynı bölgeyi gösteriyor. Gidiyoruz, gidiyoruz. 3 bölgeden yapıyoruz ki doğrulansın diye. Tek taraflı gitmiyoruz arkadaşlar. Bak iyice öğrenin bu alan tarama kullanmasını. Şunu biraz kısalım da aslında yakında rahat dönsün. Üstüne geldiği zaman da bu şekilde dönmesini sağlıyor. Şimdi bir de gümüşün testini yapalım ki komütatörden koy gold silver gümüş kırmızı lamba yandı. Gümüşümüzü de atalım. Arkadaşlar bakın şu ters istikametten tutuyorum. Önce taramasını yapıyor. Testini yaptı gümüş. O bölgeyi gösterdi. Tekrardan sola alıyoruz. Aynı bölgeyi gösterdi. Şimdi tekrar sağa alıyorum. 3 yerden gümüşü de aynı şekilde. Bunların çalışma stili bu. Ay 3 tane yerden alacaksın ki doğrulansın. Şimdi gidiyorum.
Üstüne geldiği zaman kendi etrafında böyle dönmüş oluyor. Arkadaşlar bunu kullanırken böyle yukarı yok böyle aşağı bu şekilde değil. Elinizi düz tutuyorsunuz. Düz. Bakın düz. 2 milim yukarıda bunun dönmesini sağlıyorsunuz. Kullanması bu şekilde. Yani bak aşağı yukarı değil. 2 milim yukarı. PLOUTOS 900 PP9 yeni bir model. Güzel bir cihazdır. 6 tane program var. Altın, gümüş, elmas, boşluk, coins. Coins dediğimiz gümüş sikkeler, paralar vardır. Onları bulmak için. Nugget Gold. On off'tan açıyorsunuz. Burada da derinliğini alıyorsunuz. Bakın 5 metre. 5 metre derken 500 metre mesafe. 10 metre derken 1 kilometre mesafe. 15 metre derken 1,5 metre, 1500 metre mesafe. 20 metre derken 2 kilometre mesafe. Burada 3 tane kompütör var. Bu distans dediği metreleri gösteriyor. Burada altın, gümüş 3 tane program burada. 3 tane program burada. Eğer burada da haznesi var. Burada da maşayla çeyrek altın altınları koyuyorsunuz. Eğer isterseniz bunu kullanmak istemiyorsunuz. Veyahut da bunu kullanmak istemiyorum derseniz bunu bu şekilde de kullanabilirsiniz. İki cihaz olmuş oluyor. 9 volt pille çalışıyor. Yeni bir modeldir. Hedef Dedektör İstanbul Karaköy'de yerimiz. 40 senelik firma olup sizleri aramızda görmek istiyoruz. İyi günler.